Herkese iyi akşamlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün 18 Ekim Pazartesi akşam 9 sularındayken gümüş kısa vadeli analizine kaldığımız yerden devam edeceğiz. En son yaptığımız analizde arkadaşlar ons gümüşün limitten yani 23,5 dolardan döndüğünden bahsetmiştik. Burada gram gümüşünde eğer faiz beklentisine göre 6.85 durumuna veya 7 TL'yi aşıp aşmaması faiz beklentisine bağlı olarak belli olacak demiştik. Ve özetle de ons gümüşte yükseliş trendi devam ediyor ancak 23,5 limiti geçilemedi. Dikkat! 23.1 üzerinde kaldıkça sorun yok ancak buranın altı sıkıntı olur demiştik. Dün için geçerliydi bu seviye. Bugün güncelleyeceğiz o seviyeyi. Gram gümüşte ise 6.85 üzerinde kaldıkça yükseliş trendi devam eder. Ancak pazartesi salı 7 TL tekrar zorlanmalı yoksa 6.85'e inebiliriz demiştik. Bugün de arkadaşlar 6.95'lerin de üzerine çıkarak 6.98'leri kabaca zorladık. Bunu da yine değineceğiz. Öncelikle ons gümüşten başlayalım arkadaşlar. Burada temiz bir sayfada açtığımızda oluşturacağımız formasyon bizim zaten daha önce kaydettiğimiz formasyona benzeyecek. O yüzden bizim analiz sistemimiz içerisindeki formasyon zaten burada duruyor. 23,5 seviyesine takılmıştık. Bir düzeltme gelmişti ve şu an 23.1'lerin üzerinde kaldığımız için bir sıkıntı yok diyebiliyoruz. Halen bu geçerli. Ancak yarın için arkadaşlar burada 23.3'lerin 23.25'lerin üzerinde kalmamız gerektiğini ben düşünüyorum. O zaman buradaki yükseliş trendi devam edebilsin. Yarın kritik bir gün olabilir arkadaşlar. Buradaki göstergeler aşağı doğru gelmeye başlıyor. Dikkatli olmakta fayda var. Ancak herhangi bir bozulma olmadığı için de şu an için halen yükseliş sinyalimizi ons gümüş tarafında devam ettiriyoruz. Onu da gösterelim. 22.2'den beri devam ediyor. 23.6'lara kadar geldik. Şu anda düzeltme aşamasındayız. Tamam mı devam mı yarın belli olabilir. Bunu takip edeceğiz. Yarın düşüş trendi başlayıp başlamayacağını anlayabiliriz arkadaşlar diye düşünüyorum. Bakalım duruma göre tabii ki sıkışma meydana gelmezse. Şimdiki eğer yükseliş trendi devam ederse şöyle bir senaryo çizmiştik. Bizim şu seviyenin üzerine çıkmamız gerekiyor. 23.5'ların üzerine çıkmamız gerekiyor ki o zaman rahatlasın. 24 ve 25 doların anahtarı 23.5'lardan geçiyor diye aktarmıştık. 5 saatlik baza bakalım. Burada da hafif yatay, yani yatay bir seyir var arkadaşlar. Çok net bir aşağı yukarı diyemeyiz. Saatlik bazda yine yatay bir durum var. O yüzden çok bir şey dememek gerekiyor diye düşünüyorum. Yani yatay bir durum var. Günlük bazda ise düzeltme olduğu çok aşikar. Bunu size söyleyebilirim. Peki gram gümüş tarafına geçiyoruz. Gram gümüş tarafına geçtiğimizde ise arkadaşlar bugün günlük bazdaki grafiği açıyorum. Evet, bugün yine 7 TL'ler üzerine zorladık. 6.99'ları zorladık arkadaşlar. Ve 6.85'ten uzaklaştık. Şu sebeple uzaklaştık arkadaşlar. Dolar TL'deki <clears throat> bugünkü hareket yukarı doğru devam etti. Bunun sebebi ise faiz indirimi beklentisi arkadaşlar. 100 baz puan yani %1 faiz indirimi beklentisi yabancı piyasalar tarafından özellikle fiyatlanmaya başlandı. Bunun da dolar TL'de yukarı doğru bir gerçekleşmesi oluyor. Tabii ki dolarla işlem gören gram altın, gram gümüş de bundan olumlu şekilde etkileniyor. Ons gümüş, ons altın çok fazla yukarı gitmese de. Bunu söylemek istedim. Ons altında arkadaşlar bildiğiniz gibi bir düşüş trendi var. Kanalımızı takip eden arkadaşlar biliyordur. Yarın da bir gün gecikmeli olarak geliyor bazen. Hatta daha doğrusu son günlerde öyle arkadaşlar ons gümüş. Buna dikkat etmek gerekiyor. Orada bir toparlama meydana gelirse burada da düşüş trendi başlamadan yola devam edilebilir. Ancak altın tarafını takip ederek veya rasyoyu takip ederek arkadaşlar burada da durumu inceleyebilirsiniz. İsterseniz ona da birazdan bakalım. Şimdi burada arkadaşlar şunu söyleyeceğim. Yarın yine bizim 7 TL'leri artık kırmamız gerektiğini ben düşünüyorum. Ve yükseliş trendi devam ediyor mu? Evet, devam ediyor. 6.91 üzerinde kaldıkça yükseliş trendi devam edecektir. Aşırı alım bölgelerine geldik. Artık bu noktadan sonra birazcık tehlikeli diye düşünüyorum. Yani 7.02-7.04 bölgesi vardı hatırlarsanız bizim. O bölgeye doğru çok yaklaştık. Hatta burada bir çanakta oluşmak üzere arkadaşlar. Ama ondan sonrası birazcık muamma olabilir. Buna dikkat etmek gerekiyor diye düşünüyorum. Gördüğünüz gibi 7.06, yani şimdi şurada arkadaşlar çok net bir tepe noktası belli değil burada. 7.97'ler gelmişti galiba. Burada da 5.88'ler mi gelmişti? Onları sayacak mıyız, saymayacak mıyız? Bu muamma Fibo açısından saymazsak arkadaşlar burada şöyle bir yapı oluşacak. Bu durumda da yine 7 TL'ler, 7.05'ler kabaca bizim için kritik gözüküyor. Yani şurada bir yığılma var arkadaşlar. Orayı da göstereyim size. Bakın burada satıcıların olduğu bir yığılma bölgesi var. Yeniden bu arkadaşlar gelip burada satabilir. Zararını kurtaran şuradaki arkadaşlar burada satışa geçebilir. Fincan kulp da zaten bu yüzden oluşuyor. Teknik ve parasal yönden. Şimdi artık özetimizi yapabiliriz. Çok fazla uzatmaya gerek yok. Ama öncesinde bir rasyoya bakalım isterseniz. XAG, XAU, yok tam tersi. XAU, XAG. Evet, bu rasyoya baktığımızda arkadaşlar düşüş trendinin devam ettiğini görüyoruz. Aslında altına göre güçleniyor gümüş ons arkadaşlar. Bu da aslında düşüş trendinin burada başlamamasına sebep oluyor. Burada birazcık daha 1-2 gün daha bu hareket devam edebilir. Dolayısıyla burada arkadaşlar Bizim takip edeceğimiz nokta ons altın. Ons altın yukarı giderse muhtemelen burası da yükseliş trendini koruyacaktır diye düşünüyorum. Ons gümüş tarafında. Peki şimdi gram gümüş tarafına geldik ve özetimizi yapalım artık. Ons gümüşte düzeltme hareketi devam ediyor. 23.3 üzerinde kalmamız yükseliş trendini devam ettirir. Destek dirençleri yazalım. Destek 23.3, 23 dolar, 22.8 yazalım hadi uzakta. Direnç ise 23.5, 23.8 ve 24 dolar. Gram gümüşte dolar kaynaklı güç devam ediyor. Gücün devam etmesi için 7 TL'ler yarın kırılmalı. Ancak şöyle diyelim, 6.91 üzerinde kaldıkça yükseliş trendi devam eder. Şimdi bu yükseliş trendinin başladığı noktayı soracaksınız arkadaşlar. Belki kanalımıza yeni gelen dostlar vardır. Onlar için de göstereyim. Gram gümüş sinyal tablosunda en son 6.32'den başlayan bir yükseliş sinyali vardı ve 7 TL'ye geldik. 70 kuruşluk yani %10'luk bir kar bırakmış oldu analiz sistemimiz. Hatta daha alt noktalardan 6.11'lerden bu hareket başladı. Tekrardan geri dönüyorum. Şu özeti tamamlayalım. Destek dirençleri yazalım. 6.91, 6.88, 6.85. Direnç noktasında ise 6.96'yı yazalım. 7, 7.02, 7.04 arkadaşlar. Burada karşımıza çıkacak rakamlar diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, burada da yayınımızın sonuna geldik. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı sağlarsanız memnun oluruz. Ve teknik analiz eğitimimiz konusunda bilgi almak isteyenler için burada bir mail adresimiz var. Koşulları öğrenmek için. Herkese iyi akşamlar.